Ey efendiler! Haydi vehminiz gibi ben o hırsız gibi oldum. Ben Isparta nahiyelerinden perişan bir köyde 9 sene inzivada bulunan ve şimdi benimle beraber gayet hafif bir cezaya mahkum olan safdil 5-10 biçarelerin fikirlerini hükümet aleyhine çevirmekle kendini ve gaye-i hayatı olan risalelerini tehlikeye atmaktan ise eski zamanda olduğu gibi Ankara'da veya İstanbul'da büyük bir memuriyette oturup binler adamı takip ettiğim maksada çevirebilirdim. O vakit böyle zalimane mahkumiyet değil, belki mesleğime ve hizmetine münasip bir izzet ile dünyaya karışabilirdim. Evet, fahir ve temeddüh niyetiyle değil, belki mecburiyet ve mahcubiyetle, hotfuruşane eski bir kısım riyakarlığımı hatırlamakla beni ehemmiyetsiz ve vücudundan istifade edilmez, adi mertebeye sukut ettirmek isteyenlerin yanlışlarını göstermek için derim. İki Mektebi Musibeti Şehadetnamesi namındaki matbu eski müdafaatımı görenlerin tasdikiyle 31 Mart hadisesinde bir nutukla isyan etmiş 8 taburu itaate getiren veya bir zaman gazetelerin yazdıkları gibi İstiklal Harbi'nde Futuhat-ı Sitte namında bir makaleyle İstanbul'daki efkâr-ı ulemayı İngiliz aleyhine çevirip Harekat-ı Milliye lehinde ehemmiyetli hizmet eden ve Ayasofya'da binler adama nutkunu dinlettiren ve Ankara'daki Meclis-i Mebusan'ın şiddetli alkışlamasıyla karşılanan ve 150 bin banknot 163 mebusun imzasıyla medrese ve Darülfünun'a tahsisatını kabul ettiren, Reisi Cumhur'un hiddetine karşı Divan-ı Riyasette kemali metanetle futur getirmeyerek mukabele edip namaza davet eden ve Darül Hikmet-i İslamiye'de ve Hükümet-i İttihadiye'nin ittifakıyla Hikmet-i İslamiye'yi ve Avrupa hükemasına tesirli bir surette kabul ettirmek vazifesine layık görünen ve Cebhe-i Harp'te yazdığı ve şimdi müsaade edilen İşaretül İcaz ve zamanın başkumandanı olan Enver Paşa'ya o derece kıymetdar görünmüş ki kimseye yapmadığı bir hürmetle istikbaline koştuğu o yadigar harbin hayrına, şerefine hissedar olmak fikriyle İşaretül İcaz'ın tabı için kağıdını vererek müellifinin harpteki mücahedatı takdirkerane yad edilen bir adam böyle adi bir beygir hırsızı veya kız kaçırıcı veya bir yan kesici gibi en aşağı bir cinayetle kendini bulaştırıp izzet-i ilmiyesini ve kutsiyeti hizmetini ve kıymetdar binler dostlarını rezil edip sukut edemez ki siz onun bir senelik cezasıyla mahkum edip adi bir keçi, koyun hırsı gibi muamele edersiniz.
Ve sebepsiz 10 sene sıkıntılı bir tarassutla tazip ettikten sonra şimdi de bir sene hapisle beraber bir senede nezaret altında tutmak suretiyle padişahın tahakkümünü kaldıramadığı halde garazkar bir hafiyenin veya adi bir polisin tahakküm altına azap vermektense idam edilmesini daha evla görür. Eğer böyle bir adam dünyaya karışsaydı ve karışmaya arzusu olsaydı ve hizmeti kutsiyesi müsaade etseydi, Menemen hadisesinin ve Şeyh Said vakasının onar misli olacak bir tarzda karışırdı. Dünyaya işittirecek bir top sedası bir sinek sadasına inmeyecekti. Evet, hükümeti Cumhuriye'nin nazar dikkatine arz ediyorum ki, beni bu belaya sevk eden gizli komitenin yaptığı tedbir, tedabir ve ettiği propaganda ve entrikalar bu hali gösteriyor. Çünkü hiçbir hadisede görülmemiş bir tarzda umumi propaganda, bir entrika ve bir dehşet aleyhimize döndüğüne delil şudur ki, 6 aydır 100.000 dostum varken hiçbiri bana bir mektup yazamadı, bir selam gönderemedi. Hükümeti ifale çalışan entrikacıların ihbaratıyla vilayeti Şarkiye'den ta vilayeti Garbiye'ye kadar her yerde istintaklar, taharriyatlar devam ettiğidir. İşte bu entrikacıların çevirdikleri plan, benim gibi binler adamı en ağır cezaya çarpacak bir hadiseye göre tertip edilmiş, halbuki en adi bir adamın en adi bir hırsızlığı gibi bir hadiseyi andıracak bir ceza vaziyetini netice verdi. 115 adamdan 15 masumlara 5-6 ay ceza verildi. Acaba dünyada hiçbir ziakıl elinde gayet keskin elmas bir kılınç bulunsa, müthiş bir aslanın veya bir ejderhanın kuyruğunu hafifçe iliştirip kendine musallat eder mi? Eğer maksadı tahaffuz veya dövüşmekse kılıcı başka yere havale eder.